Herkese merhaba arkadaşlar. Denizcinin Yemek Tariflerine kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün Denizcinin mutfağından karamel dolgulu güzel bir kurabiye tarifi vereceğim. Yoğurda ihtiyacımız olacak. Biskin yağı. Eğer biskin yağı yoksa e, margarin yağı, karamel dolgu kullanacağız. Ve de e, karamel özü kullanacağız arkadaşlar. Hamurda e, farklı bir renk yapılması için farklı bir renk olacak. E, yumurtaya ihtiyacımız olacak. Pudra şekeri, vanilya. Evimize biskin yağı bulundurmamız gerekiyor. Evlerde genellikle kurabiye çok yaptığımız için internetten biskin yağı, yani susuz yağ siparişi verelim. E, biskin yağı kurabiyelerde çok iyi sonuçlar alıyor arkadaşlar. Böyle on kiloluk kutularda oluyor zaten. Çok fazla da pahalı değil. Karamel dolgu da internetten temin edebiliriz. Eğer evde karamel dolgu yapım aşamasını eğer bilmiyorsak zaten benim internet sayfamda da var. Karamel özünde siparişini veririz. Kurabiyelerde bunlarla ilgili çok güzel bir sonuçlar alıyoruz. Margarin yağımızı. Bir de vanilya. Bizim karamel dolguyla şu an işimiz yok. Karamel dolguyu e, kurabiye hamurumuzu açtıktan sonra dolgu işleminde kullanacağız. Şöyle karıştırıyoruz. Birbirine güzelce yedirmemiz gerekiyor. Zaten kıvamı her şey yerinde. Karamel özü kullandığımız için hamurun rengi bu şekil. Karamel özü kullanmamız gerekiyor. Ceviz büyüklüğü kadar yaptık. Şöyle yavaş şekilde. Çok ne kalın ne ince yapacağız. Şöyle karamel dolgusunu ilave ediyorum. Tekrar şöyle diğer kısma doğru katlıyorum. Fazla sıkıştırmadan arkadaşlar, çok sıkıştırırsak, yani sıkarsak karamel, karamel dolgusu içinden e, taşma yapıyor. Şöyle tekrar şöyle üç tane çizik atıyorum. Kurabiyelerimiz hazır. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yaklaşık on beş yirmi dakika pişecek ama bu fırına göre değişiyor. Şimdi benim fırın farklı olduğu için biraz daha erken pişiyor. Ben şimdi fırına güzelce e, kurabiyelerimizi sürüyorum. Karamelli dolgulu kurabiyemiz pişti. Çok fazla pişirmiyoruz.